Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle önemli sıcak gelişmelerde birlikteliğimiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Türkiye doğrudan ya da NATO'nun talebiyle Rusya'ya karşı Ukrayna'da savaşa girer mi? Bugün yaşananlara Rusya ve Ukrayna dışında kalanlar nasıl bakıyor? Örneğin, ABD ve NATO'nun Kiev'e destek sözleri ne kadar güvenilir, Çin nasıl bir tutum sergileyecek? İngiltere nerede konumlanacak, Ankara tüm bu gelişmelerin neresinde? Rusya için Ukrayna neden önemli? Ukrayna, Rusya'nın güvenlik alanında bulunan ve yakın çevresinde konumlanmış büyük bir toprak parçası. Ukrayna, bir ucundan Rusya'nın diğer ucundan Batı ülkelerinin çekiştirdiği bir ülke. Ukrayna kendi içinde de bölünmüş bir yapıda. 2014 yılından bu yana yaşanan çatışmalarda 13.000 insan öldü. Rusya, Donbas'taki ayrılıkçı harekete destek vererek hem kendisine bağlı aktörleri koruyacağını göstermeye çalışıyor hem de güvenlik alanı olarak kabul ettiği bir bölgede NATO askerleri görmek istemediğini açıkça gösteriyor. Ayrıca, bu hamlesiyle Kiev'de egemen durumda olan Batı yanlılarının isteklerinin istenen sonucu vermeyeceğini, gerekirse de Ukrayna'nın parçalanacağını anlatmaya çalışıyor. Bölgede Polonya ve Baltık ülkelerinin hararetli bir şekilde Rusya karşıtı ve ABD-NATO yanlısı tutumları bilinen bir husus. Çin, Ukrayna'nın silah endüstrisinin en önemli müşterilerinden biri, İngiltere ise AB'den ayrıldıktan sonra Karadeniz Havzası ve Ukrayna özelinde daha bağımsız bir duruş sergiliyor. Londra'nın temel hedefi, bir yandan NATO'nun Baltık ve Polonya özelinde askeri gücünü artırarak Rusya'yı çevrelemek, diğer yandan ise Montreux Sözleşmesi uyarınca güçlü bir askeri varlık gösteremediği Karadeniz'de Ukrayna üzerinden söz sahibi olabilmek. ABD ve NATO'nun sözleri ne kadar güvenilir? ABD ve İngiltere'nin, Montreux nedeniyle Karadeniz'e donanma unsurlarıyla yaklaşma ihtimali olmadığından, NATO'nun Türkiye, Bulgaristan ve Romanya dışındaki üyeleri dışındaki hiçbir aktör büyük bir donanma gücüyle Ukrayna'ya destek olma şansına sahip değil. Donanma yok, peki kara birlikleri ile destek ne kadar mümkün? Türkiye tüm bu yaşananların neresinde? Türkiye, son yıllarda Ukrayna ile stratejik olarak görülebilecek ilişkiler geliştirdi. Poroshenko ile başlayan bu süreç Zelenski ile çok boyutlu stratejik ortaklık seviyesine ulaştı. Kırım'ın ilhakına karşı Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne her daim güçlü destek verilmesi Kiev'de olumlu bir karşılık buluyor. Ankara, Kiev'i aynı zamanda Karadeniz Havzası'nda Rusya'yı dengeleme olanakları sunan bir ülke olarak da görüyor. Rusya'nın Güney Kafkasya ve hatta Suriye ile Libya özelinde Türkiye'nin çıkarlarına zarar verebilecek adımlar attığı ya da atabileceği dikkate alındığında, Türkiye'de Rusya'yı rahatsız edebilmek adına Ukrayna ile yakın ilişkiler kurabilmeyi, savunmacı realist bir yaklaşım olarak dış politikasına entegre etmiş durumda. Türkiye-Rusya ilişkilerinin Suriye, Libya, Dağlık Karabağ, Doğu Akdeniz gibi bölgelerde kimi zaman kırılgan bir zeminde ilerlediğini biliyoruz.
NATO topyekün müdahale kararı alırsa ne olur? Her şeyden önce Ankara'nın doğrudan savaş taraflarından biri olması için Montreux Sözleşmesi'nin feshedilmesi ve NATO'nun topyekün bir müdahale kararı alması gerekir. Türkiye, Karadeniz'i uluslararası bir askeri rekabetin konusu olmaktan hukuki bağlamda uzak tuttuğu için Montreux Sözleşmesi'nin değiştirilmesini istemeyecektir. Yani, Montreux'ün varlığı, hukuki bir gerekçe sağladığı için Türkiye üzerinde NATO baskısı oluşmasını engelliyor. Ayrıca Türkiye, ABD ve İngiltere gibi NATO üyelerinin askeri anlamda doğrudan müdahale etmediği bir askeri müdahaleye katılmayacak ve kendisini bu denli büyük bir jeopolitik rekabetin ortasında bırakmayacaktır. Ukrayna ile stratejik işbirliği yapmak, Rusya ile doğrudan savaşa girmeye yol açacak kararlar almaya yol açmaz. Türkiye, yakın çevresindeki güvenlik riskleri bağlamında Rusya'nın bu denli büyük kozlara sahip olduğu bir süreçte, üstelik bu ülkeyle enerji ve dış ticaret ve turizm bağlamında yakın çalışıldığı bir ortamda, Rusya'yı askeri açıdan karşısına almaz. Sizlerin de yorumlarınızla katkıda bulunmasını dileyerek, saygılar selamlar.